Başkanı Sayın Neriman Posbıyık, C H P İlçe Başkanımız Sayın Eylem Ertuğ Ertuğrul, C H P Kadın Kolları Başkanı Sayın Naile Güngör, basın mensubu arkadaşlarım, basın danışmanım Sayın Eyüp Bektaş, canım ailem, can yoldaşlarım, yol arkadaşlarım ve değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Atölye Anka olarak sıfır dokuz on bir iki bin on dokuz yılında killerimizden doğduk. İnsanlık tarihi kadar eski, yedi bin yıldır süregelen seramik serüvenine biz de katıldık. Sürdürülebilir bir sanatın içerisinde olup elimizden geldiğince katkıda bulunduk. Toprakla bütünleşip çamurla anlattık. Bilinçaltımızı, hayallerimizi, yaralarımızı ve aşklarımızı. Üretmenin mutluluğuna var olmanın sevincini kattık. Yüzlerce eser ortaya çıkarttık. Ve en önemlisi de birlik, beraberlik ve dostluğun hazzını yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz. Kilin Döngüsü adlı bu sergimizde yirmi seramikçinin yüz doksan beş eseri, eserini siz değerli halkımıza sunuyoruz. Ve diyoruz ki killenerek çoğaldık, çoğalıyoruz. Sergi açılışımıza geçmeden önce sergi süresince emeği geçen, özveriyle bize destek olan değerli hocamız Hasan Bingöl'e, Oktay Reklam Sayın Ahmet Oktay'a, N K Organizasyon Sayın Nihan Kuzu'ya, Megatek Asansör Sayın Metin Özakın'a, Çemsan Çelik Sayın Serdar Bakkaloğlu'na, Demirci ustalarımız Kerim Usta, Celal Usta ve Baki Usta'ya, marangozlarımız Vedat Usta ve Mustafa Durmaz'a sergimize desteklerinden dolayı sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sergi açılışımızı yapmak üzere e, Belediye Başkanımız Sayın Halil Posbıyık,
Bize tanıyalım bakayım. Aa, çok memnun oldum. Hayırlı olsun. Bereketli olsun. Hadi buyurun inşallah. Hayırlı olsun.
Şevket Şanlıoğlu, e, biz iki yıldır ders alıyoruz kendisinden. Evet, benim.
Tebrik ederim.
Tebrik ediyorum.
Arkadaşlar şöyle yapalım lütfen.
Eyüp, Böyle.
Şöyle. Lütfen.
Herkes
Bu tarafa bakın.
Kadın gecene de uyuyor ha.
Berfin gelsene. Gel.
Uyanırsınız ha vallahi.
Vallahi bu güzel.
Mustafa ne haber? Başkanım.
Çok tatlı. Çok.